Arkadaşlarım, herkese merhabalar. Sizleri özlemişim yeni videomuzda. Hoş geldiniz. Canlarım, bugün sizlere ne yapıyoruz? Bugün sizlere bu oyunda nasıl daha iyi oynanır? Bu sağa sola nasıl daha iyi oynanır ve sağa sola nasıl dikiz ateşi açılır ve bunların daha çoğunu bu videoda söyleyeceğim ve gerçekten bu video senin yararına çok fayda olacaktır. Ben sana söylüyorum. Video sonuna kadar atlatmadan izlersen zaten çok kısa bir video olacaktır. Arkadaşlar dediğim buydur. Sizlerden destek amaçlı bu videoya like atarak ve abone olarak bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Hadi isterseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Agalarım, canolarım, bak size bunu da söylemek istiyorum. Abi sprey atarken yapmanız gereken çok basit. Her zaman eğiminizi kontrol haline almak için sprey atarken bakın dürbünü açtınız ya, bakın. Yaptığımı bakın, bu dediklerimi harfiyen uygulayın. Bir sprey atarken bakın vurduğunuzda aşağıya doğru çekin eğimi bakın. Ne yaptım? Ekranımı aşağıya doğru çekiyorum. Aşağıya doğru çektim de rakibin içinden geçer o mermiler. Bak bu gerçekten dediğim çok faydalı. Ben harfiyen böyle oynuyorum. Abi girdiğim maçlarda 20-30 kill'den çıkmıyorum ya. Gösteririm gösteririm. Abi bak gerçekten bu dediklerim yaptığınızda zaten fark edeceksiniz. Şöyle adama böyle sadece vurupla geçmeyin. Adama vurduğunuzda eğimi biraz aşağıya doğru çekin. Zaten kafaya gidecektir o mermiler. Gördüğünüz gibi abi nereden sprey atıyorum? Hadi tekrardan 6x'e deneyelim. Zaten adam öldü zaten iki mermiden. Arkadaşlar üçüncü olarak da size bunları söylemek istiyorum. Dürbün açarken. Dürbün nasıl açılır? Dürbün arkadaşlar bakın. Şu an görüyor musunuz? Hatta gelelim bu ayara. Dürbün modu. Dokun var, basılı tut var, karma var. Ben burada bana göre en iyisi olan basılı tut abi. Basılı tuttuğumda zaten efsane bir refleksim oluyor. Gerçekten refleks is coming yani. Gerçekten söylüyorum. Kamera dönüşü. Nişan alırken kamera dönüşü. Bunu kapat abi. Bu çok kötü. Gerçekten çok kötü. Tamam mı? Hızlı dürbün değiş. Bu aç. Odak uzaklığı ayarı. Dokun. Evet, her zaman bu açık kalsın. Dikiz. Aç onu, zaten açılıyorsun. Eğil dürbün aç. Kapat. Bu çok kötü, eğil dürbün aç. Gerçekten kapat abi. Bu çok kötü. Eğilme modu dokun zaten. Bunları ben anlatmak istediğim dürbün modu. Arkadaşlar dürbün modu dokun olduğunda bakın böyle olur. Dokunda bir kere dokundun mu dürbün açık kalır. Ama abi adam karşında bir kere dokundu. Dürbünü tekrardan eline kapatıyorsun. Bu senin gerçekten bir iki saniye gecikmeni sağlar. Zaten o fight'teyken 1-2 saniyenin çok önemi var. Sen de biliyorsun bunu güzel insan. Ne yapıyorum ben burada? Anlatacağım onu da, basılı tut. Mesela basılı tuttayım. Bu rakip burada, tamam mı? Bak sana. Dikiz bak, görüyor musun? Dikizlerimi görüyor musun? Dikiz. Bakın ne yaptım? Anlatabiliyor muyum?
Dürbün bıraktığımda otomatik olarak kendisi kapatıyor. Anlatabiliyor muyum canım? Bak. Vallahi bu dediklerimi yap, daha iyi oynamazsan gel bu videoyu beğenmekten vazgeç. Gerçekten ha, ben bak bunu sana kesin söylüyorum güzel insan. Bu dediklerim harfiyen sizi Fatih yapabilir bu ayarlar. Abi bunları bazı kişiler söylemez ama ben burada açık açık söylüyorum abi, ne kaybedeceğim ki? Daha fazla bir iki teşekkür alırım abi gerçekten. Arkadaşlar umarım beni anlamışsınızdır. Aynı şekil bak dürbün bıraktım. Bakın bırakıyorsunuz abi, bıraktığınızda dürbün modu kendini de bakın normalde basılı tutta ne oluyor? Dokunduğunda bakın gördünüz, şu an dokundum. Vurdum, daha 100 saat şeyi kapatıyorum. 100 saatte 2-3 saniye kaybediyorum orada dürbünü kapatmakla, bakın görüyorsunuz. Daha dürbün kapanmadı ama böyle olmaz arkadaşlar bakın. Seri oynamak istiyorsan basılı tut. Basılı tut bak şimdi. Bak görüyor musun? Hop. Hop. Aynen bu şekil. Hop. Hemen yana çekildim. Bu kadar basit arkadaşlar. Demek istediğimi anladınız mı? Daha seri ve daha 200 saniye kazanacak vakitler için basılı tuttu oynamaya önem verirsen bu oyunda gerçekten en iyisi olabilirsin güzel kardeşim. Abi ben bu şekilde videoların devamını getireceğim zaten. Abi herkes en iyisi oynasın ya. Oyunda kötü insan kalmasın yani. Bot demesinler abi. Kimse kimseye bot demesin artık. Herkes iyi olsun abi ya. Umarım arkadaşlar bir beğeni atarsınız. Vallahi bu kadar emek verdik. Sizlerden ricam. Umarım gerçekten bir beğeni hak etmişizdir. Şöyle göstereyim tekrardan. Dediğim gibi nişan alırken kamera dönüşünü kapatıyorsunuz. Dürbün modu basılı tut benim tercihimdir. Hızlı dürbün değiş, bu zaten çok faydalı. Hızlı dürbün değiş. Şöyle göstereyim bakın. Daha 100 saat böyle çantayı açıp da değiştirmek değil de bu direkt böyle. Hemen 3x aldım. Şöyle. Aynen bu şekil bak. Anlatabiliyor muyum güzel insan? Umarım faydalı olmuştur. Agalarım biliyorsunuz ki herkesin kullandığı M4. Bize M4 ayarları gerek zaten. M4'te ilk önce bak, ilk önce güzel bir hassasiyet yapacaksın kendine. Canım benim, iyi oynamak istiyorsan hassasiyetin iyi olacak. Bak ilk önce geliyorsun bu eğlence moduna. Eğlence modu mu ne? Burası eğlence parkı galiba. Eğitim modu, pardon, eğitim modu arkadaşlar, çok özür dileyerek söylüyorum. Canım benim, eline alıyorsun M4'ünü. Tüm tutamakları falan takıyorsun abi, tamam mı? Sıkıntı yok. Sonra geldin 6x'e. Şöyle önce 3x'ten başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi.
Bana bunlar gerçekten yetiyor arkadaşlar. Bu benim kendi ayarlarım. Sizler de geliyorsunuz burada. Tek tek deniyorsunuz. Bakın tam nereden spreyimi atıyorum görüyorsunuz. Vallahi mis gibi yani arkadaşlar. 4x'i de göstereyim sizlere. Ayarları da vereceğim bu videoda arkadaşlar. Kontrol ayarlarım ve hassasiyet ayarlarım. Vallahi hep aynı yere. Yani benim için bu ayarlar gerçekten 10 numara. Bu ayarları yaparken yapmanız gereken bir nokta var arkadaşlar. Mesela aldım 4x'imi. Beğenmedim ya. Geldim buraya 4x'e geldim bak. Hem hassasiyete tıkladım bak. Buradan lens. Özellikle lens. Önce lens, sonra jiroskopa geleceğiz. Bakın 4x miydi? Burada 4x kaçmış bende? 4x dürbün VCS, tamam mı? 20'ymiş. Bunu birazcık daha düşürmeye çalışın arkadaşlar. Bakın düşürmeye çalışın. Ne kadar düşürürseniz o kadar iyi. Kendiniz böyle tek tek düşürerek kendi ayarınızı bulmaya çalışın. Bu benim, ben kendi 20'de vurdum kendi ayarımı canım. Vallahi bana yetiyor güzel insan. 20'de kendi ayarımı buldum güzel insan. Şöyle geldim. Aynı şekilde hassasiyet, jiroskop. Bakın 4x'i görüyor musunuz? Jiroskopta da aynı şekil yükseltmen gerek. Çünkü jiroskop bakın anlatıyorum. Görüyor musunuz? Sağ sol. Yani rakip şöyle kaydığında jiroskop desteğiyle aynı şekil rakibin hizasında vuruyorsun. Aynı şekil rakibin hizasında vurursan rakip koşarken bile o rakibi mermilerin işlesin diye. Canım benim, hassasiyet konusunu tek tek böyle yaparsınız arkadaşlar. Ben kısa anlatıyorum, net anlatıyorum ama arkadaşlar video fazla uzatmayarak sizin zamanınızı harcamak istemiyorum. Hakkınız geçmesin üzerime. Seviyorum gerçekten sizleri. Umarım sizler de beni seviyorsunuzdur. Tamam, <laughs> bu fazla boş yapmayalım. <laughs> Seviyorum sizleri arkadaşlar. Agalarım geldik dördüncü ayarımıza. Dördüncü ayarımız da arkadaşlar gerçekten çok basit. Abi bir adamın karşısında nasıl oynuyorsunuz? Mesela bir düşman geldi. Bunu düşman olarak söyleyin. Tamam, düşman bu arkadaşlar. Bu düşman, bu rakip diyelim. Abi rakibin karşısında nasıl hareket ediyorsunuz? Hareket ederken nasıl sıkıyorsunuz? Abi bakın. Siz normalde ben bazı kişileri görüyorum. Abi böyle böyle bak. Rakibin karşısında ta böyle gidiyor. Abi böyle ne? Abi rakip hemen vurur seni. Bakın. Az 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 az. Biraz sağ biraz sola, biraz sağ biraz sola, biraz sağ biraz sola. Bunu ne demek? Bu ne demek biliyor musunuz? Arkadaşlar sizin yaptığınız bu. Bakın. Bu olmaz abi. Az az. Bakın. Şu anda ne demek istediğimi anladınız bakın. Fark ediyor musun? Hep kafa. Hep kafa. Ne yaptım? Az az sağ sola az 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 az. Ama böyle deli gibi sol sola yaparsan ooo. Gel de bu mermiler vursun. Mermiler sağa sola gidiyor zaten. Vuramaz abi. Bu dediklerimi yapın harfiyen bakın gerçekten oyunda çok değişim olacak kardeşim. Bak az az bak görüyor musun? Az az.
Ne sağa tam gidiyorum ne sola tam gidiyorum abi. Az az abi, az az ya. Az az abi, az az. Arkadaşlar gerçekten harika bir ayarlar bunlar. Umarım gerçekten faydalı bir içerik olmuştur. Sizleri sevdiğim için bu ayarlarımı paylaşmak istedim. Umarım sizler de güzel oynarsınız. Umarım gerçekten arkadaşlarınız oha der inşallah size. Nasıl değişmişsin bu kadar der. Amin, inşallah öyle şeyler derler. Agalarım geldik son ayarımıza. En önemli olan son ayar. Bak o yüzden dedim sonuna kadar bu videoyu izleyin diye. Belki çoğu kişi beğenmeyip çıkmıştır ama sen var ya çok iyi olacaksın. Çünkü sen bu ayarı %100 sonda oynuyorsundur. Gel göstereyim kardeşim, gel. Bu ayar 3. şahıs nişancı bakış açısı. Sen bunu gelip burada 90'a mı çekiyorsun? Yanlış yapıyorsun cano. Bak ben bunu 90'a çektim. Ne oldu lan? Karakter uçacak abi, şaka mısın? Ben burada nasıl aim'i sağlayacağım? Nasıl burada hareket yapacağım? Vallahi yapamam ben böyle bir şey. Baksana oynayamam. Bu şekilde oynayamazsınız arkadaşlar. Bunu elinizden geldiğince aynı şekilde düşürün. Abi telefonlar. Evet, telefondan oynuyorsan yine düşür kardeşim. Biliyorum karakter dibine geliyor ama düşür. Abi adamlar fight'teyken adamlar bir odada düşünün. Odadayım şu an. Odadayım bak. Odadayım. Ne yapıyor? Arkadan gözüktürüyor. Abi ben geldim abi. Bak göstereceğim, farkı göstereceğim. Düşürdüm. Ne yaptım? Daha dibe geldim. Gördün mü? Daha dibe geldim. Daha iyi görüyorum. Daha iyi görüyorum. Yani vallahi bak bu dediklerim hiç boşa değil. Geldim abi, tekrardan göstereyim sizlere. 90'a çektim. Abi geniş oldu. Daha bunu çıkıp vuracaksın da ama bu şekilde daha seri olabilirsin. Bak göstereyim. Daha seri ol. Hemen daha seri olursun. Her şey daha küçülüyor ve her şey daha seri olmak için daha iyisi oluyor güzel kardeşim. Vallahi bak orada 90'a aldın mı her şey büyüyor ve genişliyor. Abi zaten mermiler de kaybedersin. Mermiler de sağa sola gider mermiler. Benden sana tavsiyem bunu her zaman 80'de oynamaya çalış. Karakter dibinde bile olsa yani yakından bile gözükse abi bu şekil en iyisi benim için. Vallahi bak. Bu şekil en iyisi abi. Umarım gerçekten faydalı olmuştur. Buradaki ayar bu çok önemli. Birinci şahıs bakış açısı bu arkadaşlar, bu önemli. Gerçekten bu bak bu kısım önemli işte. Bu kısım da gerçekten çok iyi arkadaşlar. Bunu sona kadar çekebilirsiniz. İsterseniz yine 80'e koyabilirsiniz ama ben bunu 90'da daha iyi performans aldığımı gördüm. Çünkü bakar mısın silahı daha iyi tutuyor ve daha iyi adamları ve rakipleri daha iyi görebiliyorum arkadaşlar. Mesela bir AVM falan atışı yaptığımda şöyle geliyorum ya bazen havadan, şöyle göstereyim. Buradan mesela biz havadan <laughs> AVM falan atışları yapıyoruz. Şöyle geldim.
Bu şekilde atış falan <laughs> yapıyorum arkadaşlar. Bir tuttursam çok iyi olacak da tutturamıyorum. O tutturdum, güzeldi bu arada. Yani o yüzden de onu da 90'a çekerseniz daha güzel olur ama bunu 80'de kalın abi. Bunu da 80'de kalın. Abi bunu yükselttikçe kötü. Bile, oyun bile sana söylüyor bak oyun. Oyuna bak. Yükseltiyorsun diyor. Hayır diyor. Mesela bak oyuna bak, oyuna bak. Şimdi izle izle izle. Bak 6 aldım. Faydalı diyor. Yükselttikçe daha kötü olur. Bak oyun bu kırmızı. Riske gidiyor diyor. Risk diyor. Risk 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 diyor. Bu kırmızı zaten, bu kırmızı işaret varsa risktir abi. Bunu her zaman düşükte kullanın. Vallahi de en iyisi olacaksınız. Şöyle alalım.
Marked a location.
Sprey atalım abi. Gel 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 6x. Bak. En iyisiyim. Şöyle gel buraya. 6x atalım. Şimdi bu 6x olmadı. Bunlar bana yeter abi. Bunlar yeterli bile arkadaşlar. Demem o ki böyle oynayın abi. En iyisi olun arkadaşlar. Umarım gerçekten faydalı olmuştur. Arkadaşlar sizlerden sadece like istiyorum. Bu ayarları yaptınız ya. Vallahi kendinize değişiklik göreceksiniz. Umarım yapın. Yapın bir kere deneyin abi. Böyle oynayın ya. Ne olacak, ne kaybedeceksin? Bir de elinden geldiğince oyuna girmeden önce ne yap? Oyuna girmeden önce gel burada 2 dakika bir takıl, ısın abi, ısın ya. Oyuna girdiğinde arkadaşlarını şaşırt biraz canım benim. Umarım gerçekten faydalı bir içerik olmuştur. Umarım işine yaramıştır. Senden fazla bir şey istemiyorum. Bir abone, bir de like atarsan beni çok mutlu edersin. Bak like atman beni daha çok mutlu eder. Abone olmasan bile belki hoşuna gitmemişindir. Belki benden hoşlanmamışsındır ama abone olmayarak da like atarak da bana destek olabilirsin. Abone olma istersen ama like at, like benim için önemli. Senden tek isteğim budur. Canım kardeşim kendine çok iyi bak. Elimden geldiğince bilgili şeyler paylaşacağım. Sizler daha iyi oynayın. Ben nasıl oynuyorsam sizler de oynayın. Hatta durun. Hassasiyet falan vereceğim demiştim. Onu da vereyim arkadaşlar. Şöyle hassasiyet ayarlarım böyle. Tablet oyuncuları yapabilir tabii ki de. Telefona da bir deneyin. Olmazsa tekrardan kendi ayarınızı yapın. Jiroskopum da böyle. Şöyle göstereyim. Paylaşalım. Şöyle gördüğünüz gibi ben 4 parmak oynuyorum. 4 parmak. Bunu da aldınız diye düşünüyorum. Kontrol ayarlarım da böyle arkadaşlar. Şöyle direkt büyük simgelerde kullanıyorum. Paylaşıyorum arkadaşlarım. Paylaştım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Umarım like atarak destek olursunuz. Çok sevinirim hatta. Hatta şu gelişmiş kontrollerimi de göstereyim. Gelişmiş kontrolde de yapmam gerekenler burada. Duvar engellemesi kapat zaten. Bunlar da böyle arkadaşlar. Bunlar benim gibi yapar mısınız bilmiyorum ama bunları yaparsanız çok değişiklik göreceksiniz. Tüm ayarlarımı gösterdim. Ben böyle kullanıyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.